Merhaba sevgili teraziler ve yükseleni terazi olanlar. 20-26 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Dolunay haftasındayız. Etkiler çok yoğun, enerjiler çok güçlü. Yay burcunda yılın ikinci dolunayı meydana gelecek. 20 Haziran'da öğleden sonra 14.02'de 29 derece Yay burcu dolunayı 3. evinizde meydana geliyor. Belki geçtiğimiz ay başlamış bazı girişimler, düşünceler şimdi bu dolunayda iyice olgunlaşabilir, sonuç verebilir. Zihinsel olarak yorulabileceğiniz bir dönem. Ama eğitim gibi konularda da sonuç alabileceğiniz ve önemli dönüşümler yaşayabileceğiniz bir dönem. Ancak bu dolunayda sıkışık enerjiler de var. Satürn-Neptün arasındaki kare açı tetikleniyor. İkizler Burcu'ndaki Merkür'ün de Satürn-Neptün'e sert açıları var. Seyahatle ilgili bir planınızda gecikmeler olabilir, kısıtlamalar olabilir. Uzun süredir beklediğiniz hukuksal bir işinizde engellerle karşılaşabilirsiniz. O nedenle biraz sakin kalmanız gereken bir dolunay. Yakın çevrenizdeki kişiler, kardeşler veya akrabalarla da ilgili bazı ani durumlarla dolunayda karşılaşabilirsiniz. Bu etki hafta sonuna kadar devam edebilir. Dolunayın hemen ardından Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Çarşamba akşamına kadar biraz evinize ait konularla uğraşabilirsiniz. Meşguliyetleriniz artabilir. Özellikle ebeveynlerle ilgili sorumluluklar biraz daha gündemde. Perşembe ve Cuma günü ise Ay Kova Burcu'nda. Sizin için daha sosyal etkiler var. Sevdiğiniz kişiler ve çocuklarla ilgili bazı etkinliklere, organizasyonlara zaman ayırmak sizi de keyiflendirebilir. Hafta sonundaysa Ay Balık Burcu'nda. Ertelediğiniz ufak tefek işlere zaman ayırmanız gerekiyor. Evinizde, ofiste düzenlemeler yapabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızın bakımıyla ilgilenebilirsiniz. Bu tarz günlük hayatınızla ilgili yapılması gereken, zaman ayrılması gereken birçok işle bu hafta sonu ilgilenebilirsiniz sevgili teraziler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.